İşte bak saç. Ne kadar kötü görünüyor. İç tarafı küflenmiş, külleri dökülmüş, hiç kalmamış. Dış tarafı da küf. Şöyle ne kadar kötü görünüyor. İşlemini yaptık mı yeni alınmış gibi tertemiz olacak. Hepinize, herkese selamün aleyküm. Hayırlı sabahlar, günaydınlar. İşe gidenlere hayırlı işler. Gönül dostlarım, değerli YouTube ailem, bizimkiler bizim aile. Arkadaşlar, çok sorulardan bir tanesi baya bir soruldu. Ülker abla, e, sacım var. Gözleme yaptım, sacım küflendi. Ne yapabilirim? Atmayı düşünüyorum. Atayım mı? Kurtarabilir miyim? Kullanabilir miyim diye. Arkadaşlar, şimdi ben kendi sacımı size göstersem, aa Ülker abla bunda e, yani bir şey mi olur? Hani kullanılmaz bu dersiniz. O kadar küf ve pas bağlamış, külleri dökülmüş. E, kesinlikle küflenmiş sacınızı atmayın. Benim yaptığım işlemi yapın, mis gibi olur. Yani saçların geneli hepsi küfleniyor. Küflenmeyen saç türü varsa yorumlara yazarsanız inanın ben de ondan almak istiyorum. Ben bugüne kadar çok sordum büyüklerime. İşte saç, yani bu gözleme yaptığımız, ocağa vurduğumuz sacı satan arkadaşlara, kardeşlerimize, işte pazarcılara, her neyse. Abla saç küflenir, bu saç dediler. E, küflenmeyen bir malzeme var mı? Bilmiyorum, ben bilmiyorum. Siz biliyorsanız yoruma yazarsanız ben de öğrenmiş olurum. E, benim videoyu izleyen değerli gönül dostlarımız, takipçilerimiz de öğrenmiş olur. Bilgi, güzel bilgiler, güzel şeyler paylaştıkça güzeldir. Paylaştıkça, yaydıkça herkes bir şeyler öğrenir. Bir kişi bile Allah razı olsun derse o da büyük bir şey. Değil mi gönül dostlarım? Allah razı olsun senden demek ne demek? Allah bizden razı olduktan sonra başka ya ne isteyelim ki? Rabbim hepimizden razı olsun diyerek şimdi ben sacımı göstereceğim, işlem yapacağım. İnşallah bak yeni alınmış gibi olacak. Bu e, video kısa olsun. Köyde internet yani çok zayıf. Şahin'de yok, video yükleyemiyorum. Gönül dostlarım, gidemiyorum. Dağlara işim gücüm var. Bir de şu ara kurtlar çok. Yani e, biraz da tabii korkuyoruz. O yüzden bugünlük bu bilgi videosu ve kısa video olsun. Olur mu arkadaşlar? Kusura bakmayın yani. Sizler beni anlıyorsunuz. İnanın hani belki internete hızlı olanlar, şehirde oturanlar, internet sorunu olmayanlar anlayamaz da bu köye kente gidenler, interneti çekmeyenler beni anlayabilir. O kadar kötü zor bir şey ki yani. Şahin olsa arabayla gidiyordu, ilçede yükleyip geliyordu ya da dağlara çıkıyordu, arabayla gidiyordu çeken köylere.
Lakin ben e, hani bir kilometre öteye gitmem lazım. Bir buçuk kilometre hatta. Şu sıra e, dağda doğada çok kurt ve domuzların olduğunu söylüyorlar. Bana özellikle köylüler geliyor. Bak çıkma gitme, işte kurt gördüm. üç beş tane bir aradaydı. Domuzlar otuz kırk tane bir arada diyenler var. O yüzden domuzlar da saldırıyormuş insana görünce toplu halde. Ee, öyle diyorlar. Ben bilmiyorum arkadaşlar. Dağ domuzları saldırıyormuş. Ee, bu günlükte böyle kısa ve bilgi videosu olsun. İşte bak saç. Ne kadar kötü görünüyor. İç tarafı küflenmiş, külleri dökülmüş, hiç kalmamış. Dış tarafı da küf. Şöyle ne kadar kötü görünüyor. İşlemini yaptık mı yeni alınmış gibi tertemiz olacak. Sacımızı küllüyoruz. Küflü sacı bak nasıl tertemiz edeceğiz şimdi. Hadi bismillah. Kül, odun külü. E çok köz var, şey kömür var abla, eleseydik keşke. Ben kaç kere eliyorum biliyor musun? İki kere eliyorum.
Bilerim.
İyi tamam. Dök külü bol bol sen.
Neye bol bol dökeceğim?
<laughs> İşte.
Külün çok mu?
<laughs> Külüm o bir kova dolu külüm. Sarımsağı atacaksın diye biriktirdim. Dökmüyorsun külü boşa, oraya biriktiriyorum işte.
Ben de dökmem çuvalda da.
Hmm. Fırının külünü al sen.
Hmm. Sarımsağı dökeceğim zaten.
Hmm. <laughs> Benim küllediğimi görsen sen dört parmak. <laughs> Altının küfleri, ondan kötü görünümü gitti bak, mis gibi oldu.
Kalınlaştır o. Hah.
Oldu mu?
Hadi vur gay.
Oldu.
Oldu gay. Dökülüyor.
Yanan ateşe küllediğimiz sacı hanım abla kapıyor. Üstü bir yansın abla.
Ha, ya.
Sacı ortada kalmadı. Aç, kalmadı.
Kalmadı mı?
Beri, açık daha beri koyacağım.
Kaldı kaldı.
Aldım, iyi mi?
Kaldı kaldı.
İyi. Ha, şimdi oturdu abla. Sacın altını hararetli bir şekilde yakacağız. İyice saç ısınacak. Önce kuru bezle sildim ben bunu. Şimdi ıslak bezle sileceğim. İçimiz haklıyasıya kadar temizleyeceğiz açıkçası gönül dostlarım. Kuru bezle çıkmadı, ıslak bezle çıkarayım dedim. Islak bezle olduğu kadar temizleyeceğim. Gönlümüze göre temizleyeceğiz. Temizliğinden emin olasıya kadar arkadaşlar temizleyeceğiz yani. Sildikten sonra biraz daha yandı. Şimdi sıvı yağ dökeceğiz. Baya bir bolca dökeceğiz. Sacın her tarafına yedireceğiz. Yağı mis gibi yedirdikten sonra arkadaşlar e, yağıyla yanacak, yanacak. İyice saç yağı içine çekecek. Tekrardan sileceğiz. Kuru bezle temizleyeceğiz yağ yanıklarını. Yağ yandığı zaman siyah siyah olacak sacın üstü. Onu tertemiz sileceğiz kuru bezle. İyice süpüreceğiz. Ondan sonra kullanıma hazırdır. İşte böyle küflü saçları atmayalım. İyi mi gönül dostlarım? Küflü saçımızı atsak, yeni saç alsak o da küflenecek. Zamanla küfleniyor. Küflenmeyen bir saç türü varsa tekrar tekrar söylüyorum. Yazarsanız yorumlara mutlu olurum. Bir daha sileceğim, yiyeceğim. Temizleyeceğim. Heh. Ya bunun küfünü alacak. Yanınca da hiçbir şey kalmayacak Allah'ın izniyle. Sacı yağla iyice yakıyoruz. Yanıyor. Yandı mı? Şöyle küfleri bak gitti. Simsiyah oldu saç. Bak sacımız da yandıkça yandıkça ablam küfü gitti.
Gidem de.
Şuna bak, kaskara mis gibi yeni sıfır gibi oldu.
On dolam da gay öyle kakam.
Tamam.
Öyle
Tamam. Tamam abla.
Bir kalk bir otur.
Öyle yapalım. Heh. Gönül dostlarım, sevgili YouTube ailem demişler ki Ülker abla neden videolar akşam üzeri geliyor, sabahtan gelmiyor? Yükleyemiyorum arkadaşlar. Yükleyemediğim için videolar gecikiyor. Kusura bakmayın. Aha bak abla.
Dayı Şahin oldu.
Dayı oldu. Ha bak. Hep köyde internet yani çok zayıf. Şahin de yok, video yükleyemiyorum. Gönül dostlarım, gidemiyorum dağlara. Kurtlar çok. Tamam mı? Hadi bakalım, görüşürüz.